Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli ve efevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Muhterem Müslümanlar, bugün zina hakkında konuşacağız inşallah Teala. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de ve la takrabuz zina innehu fahişeten ve sa'e sebila. Sadakallahu azim. Zina hem dinen hem hukuken geçerli bir bağı olmayan erkek ve kadın arasındaki birlikteliktir. Zina en büyük günahlardan bir tanesidir. En büyük günahlardan bir tanesi. Niye en büyük günah? Çünkü nesli yok ediyor. Kim kimin çocuğu, kim kimin babası belli değil. Evet, zina çok büyük bir günah. Yani senin çocuğuna, çok affedersiniz, özür dileyerek söylemek istiyorum. Sen başka yabancı bir kadınla birlikte oldun, o kadında bir çocuğun oldu. O çocuğu başka bir erkek, o kadının kocası o çocuğa bakacak, tedavi edecek, okutacak, büyütecek, evlendirecek. İcabında öldüğünde kendi malının bir kısmını senin çocuğuna verecek. Dediğim zaman birçok kişi ya ne olacak yapsın diyorlar. Onun için ben o şekil söylemiyorum. Ben onu demiyorum. Şunu düşünmek lazım. Senin eşinle birlikte olmuş bir adam düşün. Senin eşin ondan bir çocuk doğurdu. O çocuğa analık babalık yaptın. Çocuğu büyüttün, hastalandığında başında durdun. Okuttun, evlendirdin. İcabında öldükten sonra bir miktar mirasını o yabancının çocuğuna bıraktın. Hoşuna gidiyor mu? Hoşuna gidiyorsa devam et. Hoşuna gitmiyorsa sen de kendi çocuğuna başkası baksın diye zinaya yaklaşma, zinaya durma. Hemen hemen her eve girmiş artık. Öyle bir rahatlamışız ki zina konusunda her evde ya bir kız ya bir erkek çocuk mutlaka zina etmiştir. Allah'ın lanetlediği, Resulullah'ın lanetlediği o fiiliyatı yapıyorlar ve normalleşmiş hale gelmiştir. Halbuki normal bir şey değildir. Eskiden kız çocukları ayıplanırdı, zina yapan kız çocukları ayıplanırdı, isimler takılırdı, erkekler yapınca da normal karşılanırdı. Halbuki İslamiyet'te böyle bir şey yok. İslamiyet'te gerçekten böyle bir şey yok.
O kız ayıplandığı kadar, zina eden kız ayıplandığı kadarıyla erkek de ayıplanmalıdır. Kız ne kadar günahkar oluyorsa erkek de o kadar günahkar oluyordur. Kızın cezası neyse erkeğin cezası da aynen odur. Yani İslamiyet erkekle kadını burada birbirinden ayırmamıştır. Biz de birbirinden ayırmayalım. Evet, zina. Zina büyük bir günah olduğu gibi zinaya götüren yollar da çok büyük günahlardan bir tanesidir. Zinaya götüren yollar. Bakınız Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de okuduğum ayet-i kerimede ne buyurmuş? Ve la takrabuz zina innehu kâne fahişe ve kâne sebila. Zina yaklaşmayın diyor Cenab-ı Allah. Zina yapmayın demiyor. Yaklaşmayın. Yaklaşmak bile Allah'ın zoruna gider. Yaklaşma bile Cenab-ı Allah haram kılmıştır. Yaklaşırsan ateşe yaklaşmış gibisin. Evet, devamında Allah Teala buyuruyor. Çünkü o hayasızlıktır. Zinaya yaklaşmak hayasızlıktır. Çok kötü ve çirkin bir yoldur buyuruyor Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de. Zinaya yaklaşmak. Zinaya giden yollar. İşte bu yollar nelerdir? Tek tek hepsini Allah'ın izniyle anlatmaya çalışalım. Evet, Allah'ın insana bir emanet olarak verdiği bedenin teşhir edilmesi, yani açılıp saçılması, tesettüre uygun olmayan elbiselerin giyilmesi haramdır ve zinaya giden yollara sebeptir. Zinaya yol açıyor. Eğer vücudun yarısını dışarı çıkarıp dışarı çıkarsan, millete gösterirsen onları teşvik ediyorsun. Özür dileyerek söylüyorum. Vücudun yarısı, etinin yarısını yabancı erkeğe göstermek ne oluyor? Ne anlama geliyor? Geçen hafta da söyledim, bazıları kalpleri kalmış. İşte efendim hoca fazla aşırı gitti, fazla bizi kırdı. Ne dedim? Erkek dedim duyduğuma göre ve gerçekten de doğrumuş. Bir erkek karısı vücudun yarısını dışarı çıkararak çok müstehcen elbiselerle dışarı çıkacağı zaman erkek kendisine maşallah ne kadar güzel oldun, ne kadar çekici oldun. Bu şekil dışarı çıkarsan erkeklerin hepsi, dışarıdaki erkeklerin hepsi senden gözlerini ayıramayacak. Dedim ki bu adamdan namusun nesi yok. Hala sözümün arkasındayım. Evet, bunu diyen erkekte namusun nesi yok, kusura bakmasın. İsteyen istediği kadar küsebilir, kısabilir. Evet, bu çeşit elbiselerin giyilmesi ve o şekil dışarı çıkılması büyük günahtır. Çünkü milleti zinaya teşvik ediyor. Bakınız, Timurtaş Hoca söylüyor. Timurtaş Hoca hepiniz tanıyorsunuz az çok. Timurtaş Hoca söyledi mi kendi kafasına göre söylemez. Ne diyor? Diyor bir kadın boyalanıp cilalanırsa, vücudun yarısını dışarı çıkarırsa, çok müstehcen elbiseler giyerse, ondan sonra çarşıda, pazarda, bayırda, sokakta, caddede yürürse, evden çıkıp eve dönünceye kadar onu o haliyle görüp şehvetle bakan erkeklerin hepsiyle zina etmiş gibidir ve bunu Resulullah diyor demiş. Timurtaş hocamız diyor. Allah rahmet eylesin inşallah Teala. Peki ben size soruyorum. Resulullah bunu demiştir diyor. Bir kadın bu şekil dışarı çıktığında yüzlerce erkek onu o şekliyle görüyor ve şehvetle de bakıyor. Sen akşamleyin yüzlerce erkek, belki binlerce erkekle zina yapmış olan bir kadınla sen aynı yatağa nasıl girebiliyorsun? Namusun buna nasıl el veriyor? Soruyorum sana. Namusun el veriyor mu? Binlerce erkekle zina etmiş bir kadınla aynı yatağa gidip onunla aynı yatakta yatmak bir erkeğe, bir namuslu erkeğe söylemiyorum, bir insana. Ya insan, insan. Bir insan bunu nasıl yapar? Hayvanlar bile eşler üzerinde çok affedersiniz kavga eder. Bir insana yakışır mı? Evet. Günümüzde ne yapılıyor? İşte ev arkadaşım, arkadaşlık yapıyoruz. Kaçamak, zinanın ismini değiştiriyorlar. Aldatma, gönül ilişkisi, gönül eğlendirme, gençlik hevesi ve hele hele en fazla, en fazla beni etkileyen çapkınlık. Evet, çapkınlık. Bunların hepsi zinadır. Hele hele çapkınlık gençler arasında şu genç çok çapkındır denildiğinde o genç de bunu diyorsa o gencin hoşuna gider. O genç zevk alıyor. Ya ben çapkınmışım. Çapkın kime deniliyor? Bildiğim kadarıyla birkaç kadınla, erkek, kızla birlikte olan kişiye. Yani hem onunla hem onunla hem onunla gönül eğlendirme dedikleri zina yapıyorsa bu çapkındır. Ve buna çapkın dedikleri zaman o gencin hoşuna gider. Ben gençler, ben size sesleniyorum. Sana çapkın dedikleri zaman hoşuna gidiyorsa şunu düşün. Sen başkasının karısıyla, kızıyla, geliniyle birlikte olduğu için sana çapkın diyorlar ve bu senin hoşuna gidiyor. Peki birkaç tane erkek senin ananla, senin bacınla, senin kızınla birlikte oluyorsa ve ona çapkın dediklerinde senin yine hoşuna gidecekse buyur çapkınlık yapmaya devam et. Birkaç tane erkek senin ananla, çok özür dileyerek söylüyorum, bacınla, senin teyzenle, senin halanla bu işi yapıyorsa ve o insanlara çapkın deniliyorsa, onların hoşuna gittiğinde senin de hoşuna gidiyorsa sana da çapkın desinler ve sen de çapkınlık yapmaya devam et. Evet.
ZİNA'ya götüren yollardan başka bir tanesi, özellikle bu televizyonlarda çıkan sabah programları, kadın programları. Sabahtan akşama kadar hepimizin evinde televizyonlar açık ve o programları seyrediyorlar. Yani birkaç ay içerisinde söylenmiş olan şeyleri size söyleyeyim. Neymiş efendim? Damat kayınvalidesiyle. Kayınbaba bak. Kayınbaba geliniyle. Geçen yıl dedi herhalde, hepiniz televizyonlarda bile çıktı. Gelininin yanına gitmiş bir kız çocuğu, o çocuğu da gitmiş öldürmüş. Ya şimdi ben bunlara nasıl hayvan diyeyim? Bunlara hayvan demek bence hayvana çok büyük bir hakaret olur. Vallahi hakaret olur. Bunlar hayvanlardan daha aşağı bir mertebededirler. Hayvanlar onların çok çok üstünde. İnsan kayınvalidesiyle ya. İnsan geliniyle kızdan farkı var mı? Kızından farkı var mı ya? Allah rızası için. Geçen yine bir programda çıkmış. İnanmadım. Videosunu bana gösterdiler. Bir kadın o sabah programlarına gelmiş. Senin çocuğun eşinden mi yoksa sevgilinden mi bilmiyorum demiş. DNA testi sonucu sevgilisinden çıkınca Ya Rabbim şükürler olsun sana demiş. O Ya Rab seni ebedi olarak cehennem ateşinde yaksın inşallah Teala. Sen hangi Rab'den bahsediyorsun? O zinayı yasaklayan Rabbine zina yaptığından dolayı teşekkür mü ediyorsun? Şükür mü ediyorsun? İşte böyle kadınlar sabah programına getirdiler. Niye bunu yapıyorlar? Zinayı meşrulaştırmak için. Zinayı milletin içerisinde normal bir şey haline getirmek için. Ve getirdiler de. Getirdiler de. Sakın yanlış anlamayın. Teşvik etmiyorum. Öldürün demiyorum. Eskiden neydi? Bir kadın evlendiğinde, bir kız evlendiğinde ikinci gün babasının evine gelirdi. Çok nadir de olsa oluyordu. Niye efendim bakire çıkmadı diyorlardı. Zina yapmış, daha babasının evindeyken zina etmiş bir kadın bize lazım değil. Hem o kadın hem o kadının bütün ailesi, bütün akrabaları rezil, rüsva oluyorlardı. Onun için doğru düzgün kimse zinaya yaklaşmıyordu. Şu anda bak birkaç ay içerisinde 3 tane genç telefonla beni arayıp lise yaşındaki çocuklar, ben zina ettim hocam, bunun cezası nedir? Ne yapabilirim diye soruyor. Zina liseye kadar gelmişse ve bu Allah'ın lanetlemiş olduğu şeyler varsa Peki bu kadınlar kimlerle evleniyor? Evlendiklerinde niye geri gelmiyor? Geri gelmiş olsaydı eskisi gibi o kadın, onun annesi, babası, abisi, herkesi, her yakın akrabaların hepsi rezil rüsva olmuş olsalardı bu kadar zina aşikara gelmezdi. Demek ki bunlar zina ettikleri halde yani damadın ailesi bunu biliyor ya da bir şey olmaz zina yapmış. Yani zinayı çok meşrulaştırdılar bu sabah programları, diziler, sinemalar. O onun karısıyla, o onun karısıyla, o onun bacısıyla, o onun bacısıyla. Bütün diziler %99'u böyle zinayı teşvik edici, zinayı normalleştirici. Yani onun karısıyla yatmış ne olacak? O şey öyle normal bir şey gibi gösteriyorlar. Hatta seyircilerin çoğu diyor, ah keşke diyor kocasıyla değil bununla olsaydı. O duruma getirdiler. Televizyon seyrediyor efendi, beyefendi evinde, kendi evinde. Ağzı bir karış açık. Çok özür dileyerek yine söylüyorum. Oradaki kadın ve erkek dudak dudağa öpüşüyorlar. Erkeğin ağzı açık bir vaziyette hala o kadına bakıyor. O sahneye bakıyor. Ve içinden ne geçiriyor? Söyleyeyim size. Keşke o erkeğin yerinde ben olsaydım, ben o kadını öpseydim. Dudak dudağa, çok özür dileyerek söylüyorum. Ama bunu hiçbir zaman unutuyor. Bu hiç aklına getirmiyor. Hiçbir zaman. Yanındaki eşi, kızı, gelini de o sahneyi izliyor. Onlar da kendi içlerinde keşke o kadının yerinde ben olsaydım, ben o erkeklerle dudak dudağa öpüşseydim diyor. Ve sen eğer erkeksen, eğer zerre kadar sende namus kalmışsa o kanalı kapatman lazım. O sahneyi kapatman lazım. O diziyi bir daha seyretmemen lazım. Ama hala devamla seyrediyorsan kusura bakma. Demek ki namusla aramıza büyük bir fark girmiş. Büyük bir fark girmiş. Evet. Biz mani olmalıyız. Özellikle, özellikle kendi evimizde o programlar seyredilmemeli. O diziler seyredilmemeli. Seyredilirse hemen o kanalı kapatmalı. Yapamadığımız takdirde bakınız Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de ne buyuruyor? Müminler arasında ahlaksızlığın yaygınlaşmasını isteyenlere. Sen televizyonu kapatmazsan, o programı kapatmazsan ne oluyor? Demek ki sen onun yaygınlaşmasını istiyorsun kendi ailen içerisinde. Gittiğin evde misafir olarak gittiğinde benim bugün dizim var, televizyonu açacağız, bu dizi seyredeceğiz. Misafir geldiği zaman kusura bakma bugün benim dizim var, bu dizi seyredeceğiz. O zinayı teşvik eden dizileri sen ailenle, akrabalarınla, misafirlerinle gittiğin eve, misafir gittiğin evde birlikte seyrediyorsan sen yaygınlaştırıyorsun. Evet, onun için bu ayeti ciddi olarak can kulağıyla dinle. Müminler arasında ahlaksızlığın yaygınlaşmasını isteyenlere dünyada ve ahirette can yakıcı azap vardır buyuruyor Cenab-ı Allah. Hem dünyada sen azap çekeceksin, hem ahirette, hem ahirette azap çekeceksin. Evet.
Zinaya götüren yollardan bir tanesi daha. Dinen evlenme engeli olmayanların tokalaşması. Hocam ne olacak tokalaşma? O tokalaşma seni zinaya yaklaştırıyor. Kucaklaşmaları. Hocam teyzemin kızıdır, amcamın oğludur. Ya evlenmenizde hangi bir sakınca var mı, yok mu? Yok. Yarın öbür gün kucaklaştı. Çok affedersin, yanak yanağa öpüştünüz. İkinci gün gayrimeşru bir çocuk meydana geldi. Nereden geldi? Hani sen bacı gözüyle bakıyordun? Hani halanın kızıydı, amcanın oğluydu. Yapmayın. Bunlar bile zinaya götüren yollardır. Bu yolları kapatmak zorundayız. Evet. Yine zinaya götüren yollardan bir tanesi, aralarında dinen evlenme engeli olmayan bir erkek ve bir kadının baş başa kalması ya da ev arkadaşlığı adı altında bir arada bulunması haramdır. Özellikle iş yerlerine gidiyoruz, bakıyorsun ne kapıyı çalarak içeri giriyorsun, bir erkek bir kadın tek bir odadalar. Hatta belki yan yana da gelmişlerdir. Haramdır. Zinaya götüren yoldur. Yapmayın. Eğer mecbur kalmışsanız senle bir kadın, bir erkek, bir kadın bir odada tek başınıza kalacaksanız, mecbur kalmışsanız kapıyı açık bırakın. Kapıyı sakın ola kilitlemeyin. Sakın ola kapatmayın. Kapı devamlı olarak açık kalsın. Oradan geçenler hepsi sizi görsün. Belki bir nebze sizi men eder zinadan. Evet, böyle durumlarda niye kapıyı kapatıyorsunuz? Niye aynı odada kalıyorsunuz? Ne diyorlar? Bacımız gözüyle bakıyoruz hocam. Abim gözüyle. Vallahi yalan söylüyorsunuz. Bak yemin ederek söylüyorum. Vallahi yalan söylüyorsunuz. Çünkü Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de ne buyuruyor? Hakkıyla benden korkanlarınız alimlerinizdir diyor. Allah Kur'an'da diyor. Hakkıyla Allah'tan korkan. Ben birçok alime sormuşum. Tek başına bir kadınla, yabancı bir kadınla bir odada kalsan ne olur? Vallahi diyor kalbime kötü şeyler gelir. Ya bir alimin kalbine geliyorsa en fazla senden çok daha fazla Allah'tan korkan alimin kalbine geliyorsa sen peygamber misin? Sen kimsin? Sen kalbine gelmeyecek. Bacın gözüyle bakacaksın. Ateşle barut yan yana durur mu be vicdansız? Kimi kandırıyorsun sen? Yabancı kadınla, yabancı erkekle yalnız başına odada kapıyı da kapatmışlar. Bacımdır, abimdir. Yapma, yalan söyleme. Bugün sen beni kandıramadın. Yarın öbür gün Allah'ı kandıramazsın. Vallahi kandıramazsın. Cehennem ateşinde cayır cayır yanarsın. Bakınız Resulullah bu gibi insanlar hakkında ne buyuruyor? Hadisi okuyorum ve vaazımı bitiriyorum. Hiçbir erkek mahremi olmayan bir kadınla yalnız başına kalmasın buyuruyor.
Mahremi olmayan bir kadınla yalnız başına kalmasın. Niye? Zira yanlarındaki üçüncü kişi şeytan olur. Siz iki kişi aynı odada kaldığınız zaman üçüncü kişi şeytandır. Şeytan boş durur mu? Kalbinize girmez mi? İlk önce birbirinize yanaştırır, sonra tokalaşır, sonra bilmeyen ne, en son varacağın yer cehennem ateşi olur. Cenab-ı Allah hepimize mağfiret eylesin inşallah Teala. Amelimizle değil, Cenab-ı Allah rahmetiyle hepimize muamele etsin inşallah Teala. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ve salavat.